Herkese merhaba, ben Şirin. Anne Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Ayaz'ın ilk kitabını tanıtacağım. Oğluma yapmış olduğum keçeden aktivite kitabını. Birden ona kadar yazdığım rakamları ve değişik değişik şekiller elimle çizdim, kalıplarını çıkardım ve kendi tasarladığım, düşündüm. Keçelerden yapmış olduğum bir aktivite kitabı. Kısaca bir video çektim, sizlere de paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz, faydalı bulursunuz. İlerleyen zamanlarda dilerseniz buna benzer başka bir kitap da yapabiliriz ya da aynısını da yapabiliriz. Fikirlerinizi, önerilerinizi merak ediyorum. Çocuğunuzun hayal dünyasını güçlendirebilirsiniz, büyütebilirsiniz. Daha çok farklı şeyler hayal etmesine ve öğrenmesine, e, sebep olabilir. O yüzden bu tarz tasarımları ben çok seviyorum. E, oğlum da çok beğendi. Severek de oynadı. Zaten kitap bayağı bir hırpalanmış ama ona rağmen hala sağlam duruyor. Elime geçti. Gördüm. E, ben de sizlerle paylaşmak istedim. Dilediğiniz, istediğiniz herhangi bir tasarım varsa keçeden ya veya farklı bir malzemeden bana yorum kısmına yazabilirsiniz ve ben sizler için tasarlayabilirim. Dediğim gibi kendimce bir yorum yapabilirim ve, e, video halinde hazırlayıp sizlere sunabilirim. Sadece fikir vermek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Severseniz siz de kendi çocuğunuza yaparsınız. İlla keçeden olmak zorunda değil, kağıttan da yapılabilir. Ama ben keçeden olursa daha sağlam, e, yırtılmaz mantığıyla hareket ettiğim için böyle bir kitap tasarlamıştım. Ve oğlum hala severek ara ara oynuyor. Anne, ben bu kitabı hatırlıyorum gibilerinden. İşte iki buçuk, üç, dört, beş yaşa kadar, e, geçerli olur diye düşünüyorum. Gayet de güzel, hem küçük tasarım yaptım. A dördü, e, ikiye katlayarak, e, böyle küçük bir el kitabı halinde yolculuk yaparken yanınıza alabilirsiniz. E, veya evde de gayet güzel bu şekilde hiçbir parçası da kaybolmadı. Yani hala sağlam kalmış vaziyette. Gördüğünüz gibi oğlum severek hala oynuyor.
Ana fare, fareler alıyorum.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar da izlemişsinizdir. Tekrar yeni videolarla görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.